Yeniden merhaba. Bugünkü videoda duruş bozukluğuyla ilgili pratik güzel bir uygulama yapacağız. Uygulamayı da aslında muhtemelen çoğunuzun bildiği, sporcularda da gördüğü kinezyolojik bantla yapacağız. Bu bandı nerede bulabilirsiniz? Eczane, medikal ve hatta artık büyük marketlerin bazılarında da bulmanız mümkün. Ben geçen gördüm şahsen ve şaşırdım. Artık erişimi oldukça kolay bir bant. Bunun farklı renkleri ve farklı markaları var. Açıkçası bu çok önemli değil. Önemli olan sporcu bandı diye de geçiyor aslında. Esneyen kinezyolojik bant olması. Peki bu bandı nereye uygulayacağız ve nasıl uygulayacağız? Şimdi duruş bozukluğunun aslında daha önceki videoda da bahsettiğim gibi birçok farklı sebebi olabilir. Biz bugün omuzla ilgili bir uygulama yapacağız. Fark ederseniz duruş bozukluğu olan çoğu kişide omuzların öne doğru kapanması, içe doğru yuvarlanması söz konusudur. Yani bu şekilde bir duruş vardır. Biz bugün bant sayesinde öne doğru kapanmış, içe yuvarlanmış omuzu biraz destekleyerek arkaya doğru konum vermeye çalışacağız. Yani hem arkaya doğru hizalayacağız omuz eklemini, hem de bunu yaparak aslında beyine bir girdi göndermeye çalışacağız. Yani beyinde oluşan bu yanlış pozisyonu bandın da yardımıyla sürekli olması gerektiği pozisyonla ilgili bir uyarı veriyor olacağız. Peki bunu nasıl yapalım? Şimdi onunla ilgili konuşalım. Önce banttan ne kadar keseceğinizi ayarlamanız gerekiyor. Bunu da aslında tek başınıza belki yapmanız zor olabilir. Evde birisinden de yardım alabilirsiniz. Tek başınıza yapmanız gerekiyorsa da yaklaşık omuzun şu iç tarafından, yani omuzun ön baş kısmından başlayacak. Arkaya doğru yaklaşık sırtın şöyle ortasına kadar gelecek kadar bandı uzatacağız. Ama daha önce de söylediğim gibi bu bant esneyebilen bir bant olduğu için esneme payını da düşünüyorum ölçerken ki çok uzun olup buralara kadar gelmesin diye. Ben kendi omzum için şu arkasında aslında kesmek için işaretleri var. Yaklaşık üç buçuk kare şeklinde bir uzunluk belirledim. Ve bunu kestikten sonra, uzunluğunuzu belirledikten sonra uçlarını dikkat ederseniz şöyle yuvarlak şekilde kesiyoruz makasla ki şu sert köşelerden kalkmasın diye. Şimdi öncelikle ucundan bandı kopardım.
Burası bizim ilk başlangıç noktamız olacak. Koyacağımız yer omuz ekleminin aslında tam böyle şurada başladığı, hissettiğim şurada bir böyle boşluk gibi bir yer vardır. Göğsünüzle omuzun ekleminin arasında. Bu boşluğun olduğu yere hemen şu omuzu komple hissettiğim noktaya yerleştiriyorum. Bunu buraya yapıştırdım. Buradaki işim bu kadar. Omzumuz neydi? Öne doğru yuvarlanmıştı. Biz bunu arkaya doğru pozisyonlayacaktık. O yüzden omuzu hafif kendiniz arkaya doğru atıyorsunuz. Sonra kalan yapışkanından ayırıyorum. Bunu tamamen çıkarmıyorum. Ucundaki kısmını bıraktım. Arkaya doğru omzumu da götürürken diğer elimin desteğiyle ister böyle pozisyonlayın elinizi, ister bu şekilde sadece omuz başını arkaya itin. Arkaya getirdim ve en son bıraktığım yere yapıştırıyorum. Yapışkanı kalkmasın diye şöyle elinizle biraz sürterek iyice yapışmasını sağlayabilirsiniz. Bu tabii ki esnek bir bant olduğu için rahat rahat hareket edebilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Kıyafetinizin içine de giyebilirsiniz. Sadece bu bantla ilgili bilmeniz gereken şu. Bazı ciltlerde alerji yapabiliyor. Sonuçta yapışkanlı bir materyal olduğu için eğer cildiniz de hassas ve narin bir yapıdaysa mutlaka buna dikkat edin. Yapıştırdıktan sonra herhangi bir kaşıntı ya da rahatsız eden bir his olursa mutlaka hemen çıkartın. Üstünde bırakmayın. Çünkü kabarcık şeklinde, kızarma şeklinde alerji yapabiliyor ve gerçekten rahatsız ediyor. Cildi tahriş ediyor. Buna mutlaka özen göstermenizi rica ediyorum sizden. Eğer rahat ettiyse omzunuz böyle, isterseniz üç dört gün kadar kalabilir. Yapışkanı kaliteli ise günlerce de kalabiliyor gerçekten. Bununla duş alabilirsiniz, rahat rahat yıkanabilirsiniz. Su geçirir, derinizin altına su geçer. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii ki duruş bozukluğu için sadece bu uyguladığımız bantlama yeterli değil. Mutlaka egzersizle ve duruş çalışmalarıyla bunu desteklemeniz gerekiyor. Düzenli egzersiz birçok şeyin gerçekten çözümü. Bandı deneyenler ya da bantla ilgili sorularınız için yorumlarda sizi bekliyorum. Deneyen herkese şimdiden şifa olsun.